Ben çocuğumun ne kadar gece yalnız başına uyumasına izin vermezsem, hep koynuma yatırırsam ne olacak? Bu çocuk hep uykuya geçebilmek için benim kokuma muhtaç halde kalacak. Bu aslında annelerin özellikle ülkemizde baktığınızda işte iyi annelik, bak ne kadar ilgili çocuğuyla. Hayır. Bu çocuğun kolunu kanadını kırmaktır. Gelin kayınvalide çatışmalarına dair yapılan araştırmaların kökeninde de böyle tarz anneler görüyoruz, biliyor musunuz? Çocuğunun bir birey olmasını kabul edemiyor. Çocuğunun ayrı bir yuva kurmasını kabul edemiyor. Ha, kayınvalide sadece erkek annesi mi? Yok, bazen de kız anneleri yapıyor bunu damadına. Çünkü kızının ayrı bir yuvası olmasını kabul edemiyor. Aman boş ver ne çekeceksin diyor, ayrılırsın gelirsin. Ya bir anne böyle bir şey der mi? Bir yuva kurulmuş değil mi? Önce bir hani bir problem varsa da çözmeyi denesene. Orada bir teşvik etsene, destek olsana. Yok benim kızım diyor, el alemin çocuğunun diyor ağız kokusunu mu çekecek? Yo, böyle bir şey mi? Aile böyle bir şey mi? Başka el alemin ağız kokusunu çekmek olarak mı tanımlıyoruz biz bunu? Hayır değil. Ama bu tarz annelerin annelikleri hep aynı mantıkta gidiyor. Bu kardeşinizin gözleri de ne gördü biliyor musunuz? Bazen anneliği o kadar abartıyoruz ki iyi bir şey yaptığımızı zannederek askere giden oğlunun sırtına ter bezi sokan anne gördüm ben. Dikkat et, oralarda terlersin, üşürsün, üşüdüğünün, hasta olduğunun farkına bile varmazsın diye. 20 yaşındaki artık yetişkin diyeceğimiz bir yaşta değil mi? Evlense çocuğu olacak. Bu yaşta bir delikanlıya yapılacak, reva görülecek davranış mı bu? Biz buna iyi bir şey gibi algılıyoruz. Yıllar öncesinde hatırlayın, bir televizyon programında bir kayınvalide namzeti vardı. Çok o dönemde gündem olmuştu. Ne diyordu çocuğuna? Sen aşık olduğunu nereden bileceksin? Ben sana söylerim aşık olduğunda diyordu. Bazen o kadar müdahaleci oluyoruz işte çocuklarımızın hayatında. Bunu bağlılık zannediyoruz. Değil, bu bağımlılık. Bağımlı çocuklar yetiştirmeyelim. Ayakları üstünde sapasağlam duran, kendi birey olduğunun farkında olan güçlü çocuklar yetiştirelim.
Aile Yayınları Hatice Kübra Tongar'la Ailece programını sundu.